Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. Horse Turk kanalından selamlar, saygılar. on üç Mayıs Cumartesi günü gündüz Ankara at yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı tamamladık. Birazdan altılı ganyan yorumlarımı sizler için aktaracağım. Ankara'da toplamda dokuz koşulu bir bülten, iki tane altılı ganyanımız mevcut. Toplamda üç tane yerli yarış programı, beş tane altılı ganyan var. Kalabalık bir yarış programı var cumartesi günü. Ee, biz de dersimize özenerek çalıştık. Umarım fayda sağlayabiliriz. Hemen Ankara yarışlarına geçelim. Birinci koşuyla birinci altılı başlayacak saat on üç otuzda. E, Maiden bir yarışla başlıyoruz programa. E, bin metre çim pistte gerçekleşen bir koşu. Burada ilk iki startı bence bu grup için daha iyi olduğunu düşündüğüm, üstelik çim pistin de lehine olacağını düşündüğüm bir numaralı Akınay'ın, kendisini tanıyan jokey Mehmet Akyavuz'la bu grubu geçmesini beklerim. Yarın birinci altılıya tekle başlıyoruz Ankara'da. Bir numaralı Akınay bizim bankomuzdur. Zaten joker yavruları çimde daha da etkili koşar. İlk iki yarışı kum olan safkan çimde daha etkili olmasını beklerim. Bankomuzdur bir numaralı Akınay. İkinci koşuyla beraber şartlı üç yarış dişilere mahsus bin dört yüz çimde gerçekleşecek. Burada dört tane Kaysbert yavrusu var. dördünün de handikap puanı oldukça yüksek, kaliteli isimler. E, dördünü de yazıp geçmek lazım. Bir sıralama vermek gerekirse bir numaralı Tek Çarem, iki numaralı Alderemin, üç numaralı Benzence ve dört numaralı Çığ Güzeli. dört Kaysbert kızı arasında en az hata yapanın kazanacağı bir yarış görüntüsü var. bir, iki, üç, dört yazıp ikinci koşuyu geçiyoruz. Üçüncü koşu kısa vade altı bin dört yüz metre kum pistte. Sanki üç numaralı Hamaset burayı kazanacakmış gibi gözüküyor ama son yarışları da biraz kötü geliyor. Fakat sert gruplarda olduğunu da unutmayalım. Hamaset daha üst gruplarda, grup birlerde zaman zaman koşmuş bir isim sonuçta. Dolayısıyla üç burada alternatif tek gibi gözüküyor. yedili plase içinlerin de tek değerlendirilebilir. Fakat ben yanına birinci altılıda, e, birinci koşuda banko verdiğimiz için buraya iki numaralı Yennefer ve beş numaralı Last Best'i de ekleyeceğim. Yani üç beş iki ile geçmeyi düşünüyorum üçüncü koşuyu. Dördüncü koşuyla ikinci altılıya başlıyoruz. Saat on beşte handikap on yedi iki bin yüz metre mesafeli kum pistte sekiz atın mücadele edeceği az atlı kolay gözüken ama aslında zor bir yarış. Burada favorim üç numaralı Halukan e, Vedat Abiş'le, rakip olarak kendisine iki numaralı Baştaner ve dört numaralı İpek Sima ve beş numaralı Kahraman Trader, son olarak da uygun kilosuyla yedi numaralı Grey Wolf yazılabilir. Sıralama üç, iki, dört ön planda, beş ve yedi uygun kilolarıyla sürprizli.
Beşinci koşu açık A iki bir yarış. Avrupa Birliği Başkanlığı Avrupa Günü koşusu bin altı yüz metre çim pistte. Umarım A B'ye girdiğimiz günleri de görürüz. Bu koşu vesilesiyle. E, şimdi baktığımızda on tane dişi safkan start alıyor. Böyle birbirlerine bariz üstünlük kurabilmiş isimler yok burada. Burada iyi jokeylerin özellikle seçtiği atlara bakmak lazım. Mesela sürekli istikrarlı koşan iki numaralı Arya Sansa'da Ahmet Çelik var. İlk başta yazılır. Çünkü yüksek ikramiyeli bir yarışı, beş yüz yedi bin lira var bu günün en yüksek ikramiyeli yarışı sonuçta. Ama dişilerin kendi aralarında koştuğu koşular her zaman sürprize müsaittir. Bunu da unutmamak lazım. iki numaralı Arya Sansa favorimiz. Rakibi ilk defa çime çıkacak olsa da Kurtel Ekürisi'nden sekiz numaralı Mint and Life olacaktır. Onun dışında dört numaralı Getto'da Vedat Abiş var, yazılır. on numaralı Shelt Maiden Ayhan Kurşun'la çim pist performansı Luxor vasıtasıyla yüksek olması lazım. Ve yedi numaralı Mesmerizit Gökhan Kocakaya faktörüyle ters bir yarış gelebilir. Sıralamam bu yarışta iki, sekiz, dört ön planda, on ve yedi daha sonra. Altıncı koşu Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı koşusu grup üç bin altı yüz metre çim pistte gerçekleşen, bu sefer e, burada da erkekler start alıyor. E, baktığımızda yine bin altı yüz metre çim pist bir önceki yarış gibi. Bir önceki yarışta dişiler start alıyordu. Erkekler de buraya gelmiş. Yani erkek tay deneme veya e, dişi tay denemeye katılmayıp Ankara'da kalmayı tercih eden atlar bu açık yarışlarda sahne alacak. Buradan da eğer iyi durumda olursalar belki Gazi'ye gidecekler, istenilen dereceleri alırsalar. Ee, burada baktığımızda sekiz numara Repairman'le başlayacağız. Özcan Yıldırım'la. Favorimiz rakibi iki numaralı Dragon Wings. Son yarışı Sentete'ye alınmıştı. Orhan Meker koşusuydu. Orada istenilen performansı gösteremedi ama çim pist performansı yüksek bir isim Dragon Wings. Sonuçta Torok yavrusu iki numara ikinci atımız burada. Onun dışında on iki numaralı White Kaan'a Ahmet Çelik binmiş Aracı Ekürisi'nin yetenekli safkanlarından yazılır. Ve yedi numaralı Rockstar son yarışı biraz hayal kırıklığı gibi olsa da Gökhan Kocakaya ile devam ediyor. E, o da yazılabilir. Sıralamamız sekiz, iki, on iki, yedi. sekiz, iki, on iki, yedi. Yedinci koşu meydan bin metre çim pistte gerçekleşecek bir mücadele. Burada e, ben üç numaralı Erkşan'ın Vedat Abiş'le kazanmasını bekliyorum. Son yarışındaki üçüncülüğü gayet yeterli. O yarışta güzel de bir dereceyle bitmişti. İstanbul'da sentetik'teydi. Sentetik'te koşan atlar çim pistte daha da iyi yapabileceğini düşünürsek Erkşan'ın çimde daha da iyi koşabileceğine inanıyorum. O yarışta Zincir Koparan ve Kaya Fatih bayağı iyi derecelerle bitirmişti yarışı. Onların hemen arkasında üçüncü kalmıştı Erkşan. O yarışı kadar koşsa, son yarışı kadar koşsa bu grubu geçer diye düşünüyorum. Tuğkan Bey biraz e, aklımı karıştırmıyor değil.
Bu safkanın da çim pist performansı yüksek olmasını beklediğim bir isim Tuğkan Bey'in de. üç beş arasında kararsız kalsak da üç numarayı bir tık önde tuttuğumuzdan dolayı ikinci altılıda bankomuzdur üç numarada Erkşan. sekizinci koşu handikap on dört bir yarış. Bu yarışta bu yarışta iki bin iki yüz metre çim pistte gerçekleşecek handikap on dört dört yaşlı Arapların mücadelesinde favorimiz üç numaralı Passat Müslüm Çelik'le ağır kilosuna rağmen rakip olarak yedi numaralı Kırmızı Başlıklı Kız ve on numaralı Özer Irk diyoruz. Sıralamamız üç, yedi, on. üç, yedi, on şeklindedir. dokuzuncu ve son koşuya geçtik. Satış bir yarışı. Ee, burada da bin beş yüz metre kum pistte favorimiz sekiz numaralı Feyyat Baba. Rakipleri ise yedi numaralı Ruşen Ali ve on bir numaralı Asteroid diyoruz. Yani sekiz, yedi, on bir şeklinde bir sıralamamız var. Ankara'daki dokuz koşuyu böylece kısaca sizlere özetledik. Ee, sizler de kendi düşüncelerinize göre değişikliklerinizi yapabilirsiniz. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videonun hemen arkasından e, İzmir ve Diyarbakır tahminlerimizi de bulabilirsiniz. Aynı zamanda videonun açıklamalar kısmında şablonlarımızın e, yazamayanlar internet sitemizin internet sitemizden faydalanabilirler. Açıklama kısmında linki olacak. E, şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Yarın için herkese bol şanslar diliyorum.